Herkese merhaba.
Merhaba.
Yeni bir vlog, hoş geldiniz. Bugün farklı bir içerik olacak. Kız kardeşim gitmeden, üçümüz bir aradayken e, sohbet yapalım dedim. Bu sister, sister tag deniyor sanırım.
Aynı bölüyorsun. <laughs>
Kız kardeş sohbeti gibi olsun istedim. Öyle. Başlayalım mı gençler?
Başlayalım.
Bu arada ben en büyüğüm. Ablalarıyım yani.
Sırayla zaten şöyle.
Evet, aynen öyle. Evet, ayarlamadık ama öyle olmuş.
Büyükten küçüğe doğru. Yo, ben söyledim ya az önce öyle oturalım diye.
Değil mi? Ben fark etmedim.
Hı hı.
Ondan sonra muhabbete başlayalım. Ben de ilk, ilk ben soru sorayım o zaman. Nasıl olsa yönetici benim.
Isınma yapacağım, yapalım, o yüzden birbirinize sorun bence.
Ha.
Ben biraz
Biz daha önce yaptık zaten Dilay'la. Benim
aynen.
Evet,
kanalımda yayınlamıştık
E, şu
Nuray, Nuray'ın
onu.
an
kanalında yayınlamıştık. Nuray'ın da kanalı var. Bir Deniz Bir Yiğit. O zaman söylüyorum ya, ilk önce yaşınızdan başlayalım. Kaç yaşındayız?
ben yirmi yedi yaşındayım.
Ben otuz bir, otuz bir oldum.
Hadi otuz iki. En küçüğümüz Nurşah. Öyle. Nerede yaşıyoruz?
Ben Almanya'da yaşıyorum şu anda.
Nurşah biraz sen sesli konuş.
Şu anda Almanya'da <laughs> yaşıyorum.
Ben Sakarya'da yaşıyorum.
Sen? Evet. Bilenler biliyordu zaten de.
Aynen.
Ben de İstanbul'dayım. <sighs> Bu gece son gecemiz. Nurşah yarın Almanya'ya dönüyor.
Evet, hatta yani kaç saat var?
İznini bitirdi.
beş saatimiz var şu anda.
Ee, o yüzden çok duygusal bir gece. Yani biz de her zamanki gibi sabahlayacaktık. Dedim hadi sabahlıyorken bir video çekelim. Ben hep aklımdaydı, hep istiyorduk aslında da bir türlü kısmet olmamıştı. Oturup çekmek böyle.
Yani bu da son güne kaldı. Her akşam kırk gündür buradayım.
Aynen.
Her gün çekeceğiz, çekeceğiz, çekeceğiz.
Aynen.
Aynen.
Son
Bugüne kısmet oldu.
Doğru, aynen.
dakikaya kaldı ama sen söylemiştin, hatırlıyor musun?
Evet, son gün çekeceğiz diye
Evet.
Kesin son gün
söylemiştim.
Nuray demiş, izni bitirdik.
çekeceğiz diye.
Ama doya doya.
Evet. Doydun mu?
Bence de.
Doydun mu?
Her
Doydum mu şu anda? Yani gideceğim, gideceğim diye bir hüzün var üstümde.
Türkiye'ye doydun mu? Ee, yani gurbetçiler zaten çok iyi bilirler.
o hepimizde var. Şu an
Ya da başka memlekette yaşayıp kendi memleketini özleyenler. Gerçi yurt dışında yaşayanlar daha hassas bu konuda.
ya şey olsa mesela bizim de gidip gelmemiz senin kadar kolay olsa, işte vize mevzusu, vize,
Evet.
Evet.
pasaport, o olaylar falan olmasa
Aynen. Doğru.
Hı hı.
bu kadar koymaz ama.
Biz Nuray'la, ilk önce Nuray gitti. Ee, sonra ben gittim. Bir kere gittik ikimiz de ama sürekli de hani üst üste gidemiyoruz sonuçta. İzin gibi biz de gidip gelemiyoruz.
Yani bir de kaç sene oldu? Sana dört sene oldu. Yok üç.
Ben iki bin on yedide gelmiştim sanırım.
Evet, ben de iki bin on altıda.
Neredeyse dört sene olacak.
Bayağı olmuş ya.
Sana beş sene olacak neredeyse yani.
Evet.
Nurşah'a soruyorum.
Ne soruyorsun? <laughs> Evet.
Soruyorum, hazır mısın? Pişman mısın?
Ne için?
Almanya'ya gittiğin için. Dürüst olacaksın ama.
Hmm, Yani ne açıdan pişmanım? Pişman değilim, sadece şu açıdan pişmanım. Çok uzağa gittiğim için, yani o özlem, hasret olduğu için sadece pişmanlık duyabilirim.
Hmm. Evet.
Ama diğer türlü
Rahatım yerinde. <laughs>
Evet. <laughs>
Ya zaten evet hep böyle Türkler, ya Türkiye'de yaşayanlar hep diyor ya işte Türkiye'de yaşamadığınız için. <laughs> E tabi oranın rahatlığı farklı.
Evet. Oranın rahatlığına alışınca gerçekten şu an yedi sene oldu.
Evet.
Ben de oranın o sessizliğine <laughs> alıştım
Böyle
Alıştın değil mi? Bir
artık.
olacağını tahmin etmiyordum.
yadırgadın ama sen hatırlıyorum.
Altı tane çocuk bir araya gelecek.
Ha.
Çok zor değil yani o zaman.
Bu arada hepimizin iki tane çocuğu var.
Evet.
Yani hepsi de maşallah bol bol.
Boy boy. <laughs> Bizim gibiler.
<laughs> Bugün Birsen abla babamın eşi diyor ki, onlar da buradalardı. Hiç diyor hesaplamadınız mı diyor. Bir araya geleceğinizi hiç düşünmediniz mi diyor.
Hiç düşünmedik ama öyle bir hesap yapmadık yani.
Evet, yok.
Çünkü evliliklerimizin arasında çok fark yok aslında. Benim bir de çok, yani be- bebek üç sene sonra falan olduğu için Nuray'la aynı denk geldi. Aranızda aslında Nuray'la üç dört sene var evlilik yılları olarak. Ama benim üç sene sonra bebeğim oldu. Nur şu anda aslında o da sen de geç.
Nurşah benden hemen sonra evlendi. Ben ben iki bin on üç,
Hı. Bir sene sonra.
Ee,
Ben de iki bin on dört.
sen de iki bin on.
aynen.
Evet, bizim sene çok yok.
Hüseyin de iki bin on yedide oldu yani üç sene sonra.
üç sene sonra.
Ama çocuklar ikimizin, üçümüzün de.
Evet.
Gerçi sizin, senin ikinci çok hemen çakışıyor, benimki çakışıyor ama Nur ablamınki çakışmıyor.
İkincilerle falan çakışıyor işte. Sizin ama Hira'yla e, Yiğit çakışıyor.
Kardeş olarak diyorum.
Aa, çocuklar ağladı.
Ha.
Kahve yaptık. Yi- Yiğit uyanmıştı.
Kahve soğudu.
Nuray'ın küçük oğlu.
Seninki buz gibi oldu yalnız.
Evet. Kahve yaptık, geri geldik. Yiğit de uyudu, inşallah uyanmaz.
Buz gibi olmuş kahve.
Nerede kalmıştı? Soğuk kahve olarak iç. Bütün anneler bilir ki soğuk kahve ve çay içilir yani.
O zaman en büyük pişmanlığın ne?
Nuray sormuştu bana sanki değil mi?
Evet, ben bunu sormuştum.
Ama o zaman ben yoktum.
Yani. O zaman söylemiştim zaten de. Yine onlar o konulara girmek. Yani en pişman, en büyük pişmanlığım anneme daha çok zaman geçirmek isterdim. Evet. Yani o zaman da bunu söylemiştim. Belki bu benim elimde değildi ama şu anki düşündüğüm zaman her zaman öyle hissediyorum. O geliyor aklıma yani.
Hı hı.
Senin peki ne?
Ee,
Ama sana, en sana pişmanlık, pişman mısın dedi ya. O, o aynı şey olmuyor değil mi?
en, oraya Almanya'ya gittiğim için.
Hayır canım, ben Almanya için sordum ama
Hı.
Evet.
onun belki bir pişmanlığı vardır.
Hı hı. Yok.
Değişik bir soru ama gerçekten.
Evet ama yok ya. Bir pişmanlığım yok yani.
Evet.
Henüz yok. <laughs> İnşallah da olmaz. E senin?
Peki.
Benim en büyük pişmanlığım.
Hı hı.
Evlendikten sonra hemen çocuk yapmak.
Evet, en sevdiğiniz vloggerlar.
Vlogger. En sevdiğim vlogger.
İlk önce Nurşah.
Ben o ünlüleri falan izlemiyorum öyle.
Nurşah sen.
Vlogger. Yani gurbetçi aile izliyorum hep.
Evet. Sen?
Benim tüm vloglarını izledim. Esra var. Asyalı Günler.
Esra Ermert.
Onu, evet onu izledim.
Ha, benim de gurbetçi aileydi, evet. Ben hatta o, o vlog, onun günlük vloglarıyla başlamıştım. Sanırım da Türkiye'de ilk yapan da o sanırım günlük vlog. Yani vlog.
Vlog.
Yani <laughs> ya.
Hadi aha, gurbetçi Almancılar gibi konuştum. Vlog.
Evet ama severek takip ediyorum. Çok tatlı. Çocuklarını ve resmen vloglarla büyüttü. Yani en büyük benim de başlama sebebim bence o. Çok tatlılar. Çok da seviyorum kendisini.
Yani bir de çok güzel örnek, yani şey çok güzel eğitiyor çocuklarını.
Evet. Kesinlikle aynen.
Olay olay olay. Ablamla neden küstük?
Neden kavga ettik?
Neden kavga ediyoruz?
Hmm. Ha, hiç kavga ediyor muyuz?
Söyleyeyim neden. Neden olduğunu söyleyeyim.
Hiç kavga ediyor muyuz ondan?
Evet, hiç kavga ediyor muyuz? Bence birazcık da böyle gerçeklerden bahsedelim.
Evet.
Evet, kendimizden bahsedelim.
Yani hep böyle her şey günlük gülistanlık mı?
Bence hiç hiç
Hayır, hayır değil.
Hayır.
kimsenin hayatı güllük gülistanlık değil.
Tabii ki öyle değil. Hani dışarıdan bizi tanıyanlar da izleyecektir şimdi eminim. Tabii ki güllük gülistanlık değil. Ama biz hallediyoruz değil mi?
Yani kavga etsek de ne yani uzatmıyoruz.
Hallediyor muyuz? Uzatmıyoruz hiçbir zaman.
Evet.
Yani hiç kavga etmiyorum. Ay ben hiç anlaşamıyorum. Yani çok iyi anlaşıyorum diyen hiç.
Ki bu yani bir tek kardeş olayında da değil, yani karı koca olayında da hani aynı şekilde her
Evet, arkadaşlıkta da öyle.
Yani anneyle kız arasında, anneyle oğul arasında bile aynı şeyler oluyor.
her
Tabii canım, aynen öyle. Ya ki biz böyle şey yüz göz oluyorsun ya daha çok kardeşinle ya da yakın arkadaşına, dostunla.
Bence birbirimize nazımız geçtiği için.
Nazının geçtiği insanın herkes bitirip atar bir şey alınır yani illaki oluyor. En, en...
Ama bizdeki bence mesela hani kavga sebeplerimiz. Şimdi Dilay'ı bana soracak olursanız Dilay'ın ben mesela neyinden rahatsızım? Tabii ki de trip atmasından. Resmen tribal enfeksiyon.
Evet, çok
Her şey ya, bir insanın her şeyi mi trip üzerine kurulu olur?
evet.
Her şeyi.
Aa.
İçtiğim kahvede bile mesela <laughs> Dilay bana trip atacaksın.
<laughs> Ay biz küçükken de böyleydik ama.
Dilay trip.
Evet.
Bir de ben çok
Ben
Nurşah, Nurşah'ın da şu huyunu hiç sevmiyorum.
kestirip atıyor bir şey yani.
Bir anda aynen. Diyelim ki mesela hazırlandık bir yere gideceğiz falan. Böyle bir tartışıyoruz falan.
Hı.
Nurşah hemen gemileri yakıyor. Tamam, iptal bütün planlar.
Aynen.
çünkü bütün enerjim düşüyor benim o şeyde.
Evet, sen hemen modun düşüyor.
Modum düşüyor.
Ben öyle değilim. Ben hani sö- şey yaparım ama ben unutuyorum hani.
Yani
Anında geçiyor sinirim.
hani şu şey
Bizde Nuray'la bizde unutkanlık vardı, o birazcık daha.
ben biraz kinciyim Hmm, evet.
Evet o biraz kinci. Bak kendi ağzıyla söyledi.
E, ne tarafa çektiğimi de söylemeyeyim yani şimdi.
Ne?
<laughs> Ne tarafa genlerim ne tarafa çektiğini söylemeyeyim daha iyi.
Ay Nurşah ya.
<laughs> Bu bomba etkisi yaratabilir ama yalnız.
Aynen. Evet gerçekten bu bomba etkisi yaratabilir. O yüzden söylemeyeyim hiç.
Ay aynen. Öyle. Memleketimiz bu arada Sivas.
Beni söylemediniz.
Annemiz.
Ben ne oluyorum?
Senin takıntın olma.
Ha.
Benim de
<laughs>
Evet bu çok takıntılı ya.
takıntılı olmam aynen. Ben de o konuyu illa çözeceğim yani.
<laughs>
Bir problem varsa illa çözmem lazım.
Evet, taktığına takıyorsun gerçekten.
Ama ben de içimdekileri söylerim.
Takıntılı aynen kesin. Evet.
Aynen.
Hani sabırlıyım, sabrederim, sabrederim ama
Çok konuşmayı sever kendisi. Özellikle konuşur yani sohbet edersen.
evet aynen. Ama tar bence de benim aynen.
Terapist olsaydın sen keşke.
Ben çok seviyorum zaten. Ben soruyorum şimdi.
Tamam.
Kız kardeş olmanın avantajları ve dezavantajları. Sen söyle önce.
Avantajları eee, gidecek yer olması. <laughs> Gideceğim yer olması. Yok ya öyle değil. Yani ne bileyim bir sürü avantajı var yani.
Bence dezavantajı yok gibi geldi.
Evet,
Ben avantajını
Bence de dezavantajı yok.
dezavantajı yok.
avantajını sayabilirim çok çok ama.
Yok. Yani kardeşliğin zaten bir dezavantajı olamaz. Hani yani.
Yani.
Ya şöyle tabii ki iyi, an- iyi anlaşıyorsan, çok kopuk değilse ilişkin.
Şöyle bir şey olabilir. Mesela bir abimiz olabilirdi. Onun bir dezavantajı olabilirdi yani. Ondan mı? <laughs> Yani onda
Yenge, yenge faktörü.
Yalnız hiç abi istemediğimiz, erkek kardeş istemediğimiz o kadar belli ki.
evet.
Yo, ben hep isterdim bir abim olsun.
Ha, ben hiç istemezdim.
Ben çok isterdim.
Bir yenge faktörü ve iki karışırdı kesin yani.
Ya dezavantajı o olurdu aslında, evet.
Yani bir de sen bile bu halinle bana karışıyorsan onu düşünemiyorum.
Evet. Ben de birazcık şeyimdir yani. Erkek tip ya erkek ruhum var bende. Biraz böyle şeyimdir hani bir despotluğum vardır.
Bence erkek ruhu değil, anaçsın o yüzden.
Anaç mıyım o yüzden?
Hı hı.
Hani müdahale ederim bir bazı şeylerine falan.
Evet.
Yok artık Dilay. Yengemiz olsaydı müdahale mi edecektin?
Yengemiz derken ondan bahsetmedi.
Yani abimiz olsaydı.
Erkek abi yengeniz değil ki abiden bahsetti.
Evet, abiden bahsettik.
Ha sen a- hayır ben onun eşinden bahsettim.
Şimdi yenge ne alaka?
Evlen, hani evlendiği kişiden bahsettim.
Nuray şu an uyuyor. <laughs>
<laughs> Kendine gel.
Ona karışırsın diye ben öyle düşündüm gerçekten.
Şu kahveni bitir hadi.
Görümcelik mi yaparsın?
Ben kahvemi bitirdim.
Buz gibi olmuş kızım, nesini içeceğim ben onun daha.
İç iç soğuk.
İçtim zaten. Vallahi aynen buna para verip al- alıyoruz.
Ice coffee.
İçeyim bari.
Evet.
Aynen.
<laughs>
Bence de ay zaten tadı güzel bence gayet.
Öyle ya, çok dezavantajı yok bence. Ya ama anlaşama, anlaşamıyorsan, uyum sağlayamıyorsan, kopuksan bu bir dezavantaj.
Hmm. Sen de şekersizmiş.
Çünkü avantaja çevirebilecekken uzak durman dezavantaj tabii ki de yani o senin kaybın oluyor bence. Kız kardeş gerçekten çok önemli.
Evet.
En büyük avantajlarından bir tanesi bir kere kıyafet sorunumuzun olmaması.
Yani mesela Nur ablam geçenlerde kendisine kıyafet aldı.
Evet,
Daha giymeden ben aldım.
Daha hiç giymeden Nurşah'a verdim.
Evet.
evet aynen.
Yani sen de aynı şekilde, Dilay da aynı şekilde.
Etiketiyle beraber.
Nuray,
Birbirimizden sakladığımız bir sırrımız var mı?
soru kaynağımız Nuray.
Benden sakladığım bir şey ya da senin ondan.
Senden sonra.
Bizim bugün için vardı mesela, söyleyelim olay olsun şimdi.
Hadi söyleyin.
Ne? Ne o?
Vay neydi?
<laughs>
Ne?
Benden mi?
Söyleyeyim mi? Evet.
Şu anda olay çıkabilir.
Ama olmadı yani, gerçekleşmedi.
Olay çıkmadı mı?
Yok. Olay niye çıksın? Plan gerçekleşmedi. Söyleyeyim mi Nurşah?
Ha, anladım zaten. Hı hı.
Biz pazara gidecektik ya, biz bugün kayınvalidemdeydik.
Evet.
Salı pazarı var işte hemen onun karşısında kuruluyor.
Ve ikimiz de zaten vlog çektik orada değil mi?
Evet evet aynen var vloglarımız.
Dilay yok, Nurşah ilk önce gitti geldi. Sonra Dilay gitti geldi. Sonra da ben gidecektim işte, sırayla gidiyorduk.
Evet, çocuklar çok olduğu için e, tek tek gidelim dedik, daha rahat olur diye.
Sonra tam ben gidecekken Nurşah Akasya A V M'ye gitmek istedi.
Evet.
Ondan sonra Nurşah beni <laughs> Nurşah asansörde beni beklemiş ama benim haberim yoktu.
Yani evden beraber çıktık.
Hadi gel Nuray abla A V M'ye biz Akasya'ya gidelim, pazarı boş versen dedi. Ama Nurşah da şey dedi hani Dilay'ın doğum günüydü, biz ona hediye alamamıştık.
Pazarda tam evin dibinde yani.
Hani beraber karar veririz falan dedi.
Evet.
sekiz Ağustos. Bugün ayın on biri değil mi?
Hı hı.
Ha, yok
Evet.
on birine girdik şu anda.
daha ayın sekiz Ağustos'ta. Yaş.
Yani Akasya A V M de yakın ama hani ben pazar daha yakın. Bir de çabuk gidip gelmem gerekiyordu ya, o yüzden.
Yani bir de A V M'ye girince çıkamıyorsun.
Bunu senden sakladık hadi. Ne yapacağım bize?
Ha, yine arkamdan iş çeviriyorsun.
Ama çevir.
Ben de sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle hadi.
Çok korkuyorum şu an. <laughs>
Hani sen geçenlerde bana özel yemek hazırlamıştın ya.
Ha, onu bana
Ne zaman?
Et, et yapmıştın ya bana
söylemişti.
Ha?
özel. O gün yemek yeme demiştin ya bana.
Ha, yemek mi yedin?
Evet.
Totoş seni. O yüzden zaten sen çok yorum falan yapmadın.
Yo ama beğendi ya.
Yemedin.
Yedim yine ama çok beğendim.
Niye yemek yedin?
E ne yapayım, çok acıkmıştım ama.
Sen Nurşah bilmiyor musun?
Allah'ım yarabbim.
Nurşah bugün gidiyorum diye yine gitti gece on ikide pizza söyledi.
Ne yapayım?
Nurşah öyledir bizim.
Son paranı harcamadan gitmemen lazım.
Nurşah, İstanbul'da en sevdiğin yer, mekan, şehir, ilçe.
Önemli bir şeydir. Tabii ki de Maltepe.
İstanbul'da şehir.
Şehir derken evet bocaladım.
<laughs> İlçe.
İlçe yani
Yani tabii ki de doğup büyüdüğüm yer Maltepe yani.
Maltepe'yi bildiğimiz için evet.
Maltepe. Onun dışında böyle hani gezmek, görmek en çok hoşlandığın yer neresi?
Maltepe. Yani genel olarak seviyorum.
Sahil.
Sadece Anadolu yakasında Anadolu yakası e, Maltepe'den Kadıköy'e
Sahil.
Başlayayım.
kadar.
Kadıköy'e hep seviyorsun.
Evet.
Senin?
Ben de ilçe olarak sordum değil mi İstanbul'da?
Ya hayır, en sevdiğin şey mekan yani İstanbul'da.
Yani sahil bir de.
Yani ben de Maltepe sahil, Maltepe, Kartal.
Hı hı.
Hmm.
Üsküdar'dan bakalım.
Sultanbeyli.
Sultanbeyli, Sancaktepe.
<laughs>
E, Sancaktepe'de benim arkadaşım var Aygülcüğüm.
Niye yani? Evet.
Buradan öpüyorum seni.
Ama bizim o taraflarla çok bir bağlantımız yok diye küçümsemek amaçlı değil tabii ki.
Selamlar. Evet.
Evet. Ya insan doğduğu yaşadığı yeri seviyor tabii ki.
Ama aynen.
Benim için de ilk önce Maltepe gelir ama
Avrupa yakası da ona bakarsan Taksim, Beyoğlu falan oraları ben sevmiyorum yani.
ben de sevmiyorum.
Yani
Ben Beyler, Beylerbeyi sahilini çok seviyorum.
Hayır, ben oraları sevmiyorum. Ben Üsküdar'ı sevmiyorum.
Nuray sevmiyor. Nuray sen Polonezköy'ü seviyorsun.
Ben Polonezköy'e bir türlü gidemiyorum.
senin
Benim mi? Söyledim ya işte.
Dedi ya o. O Beylerbeyi tarafı.
neresi?
Beylerbeyi dedim ya. Maltepe'den sonra Beylerbeyi.
Hı hı. Hı.
Ama eğer bana şunu soracak olursan, evet çok geziyoruz falan ama aslında onları birazcık böyle mecburiyetten hep çocuklardan, işte hani çocuklar sıkılmasın ya da bir araya geliyoruz falan.
Hı. Evet, sen neyi tercih ederdin?
Ama benim he- yani hiç sıkılmayacağım, hep böyle zevk alacağım, çok severek gitmek istediğim yer denize girmek.
Hmm.
Ben deniz.
Çocuklarım da denize gir- gidiyorlar yani. Çocukların sıkılmadığı bir yer orası.
Tamam giriyorlar. Evet aynen.
Ve evet, keyifli oluyor.
Hani böyle bir kafeye bir gez hani.
Ama şöyle bir soru sorayım. Bence herkesin de dikkatini çeker.
Deniz beni çok heyecanlandırıyor.
Mesela çocuklu çok zorlananlar oluyor. Mesela bize arkadaşlarımız falan yazıyor. Nasıl bu kadar çocukla geziyorsunuz falan. Hareket edebiliyorsunuz bir yerden bir yere. Mesela çocuklu bizim tavsiye edebileceğimiz yer denize girebilirsiniz. Biz altı çocukla çok rahat gittik.
Evet.
Hmm.
Kerpe bir saatte değil mi Nuray sizin orada?
Evet. Hatta daha da kısa mesafede ben yavaş gittiğim için yani.
Aynen. Bir saatlik mesafe. Günübirlik falan gittik mesela. Çocuklar çok eğlendi. Biz de çok eğlendik ve hiç sıkılmadılar. Hatta zor getirdik. Bir daha gidelim falan dediler ertesi gün. Günübirlik genelde herkes yorucu oluyor falan der ama.
Denizi çok çok müsait. Sığ olduğu için.
Evet, çocuklar oynayabileceği şekilde.
Evet.
Evet, o yönden çok güzel.
Hem su hem denize girmek hem de kumda oynamaları falan.
Evet. Kesinlikle.
Ben şunu da anlamıyorum zaten.
Aynen.
Denize gidiyoruz. Yani benim eşim de öyle, Özgür de öyle. Su- Ama suya girmiyor.
Yok, benim eşim girer canım.
Ben denize giriyorsam denize, denize gireceğim.
Sen biliyorsun zaten.
Denizin içinde olacağım. Güneşlenmek falan hiç bana göre şeyler değil.
Ay, ama ben şey, şöyle bir şey söyleyeyim mi? Şöyle bir şey itiraf edeceğim. Biz bu sene tatile gittik ya. Yani Bodrum mu Kerpe mi desen ben Kerpe derim ya.
Evet, ben bunu söyledim zaten.
Değil mi? Nurşah sen, sen yani sen de siz Antalya tarafına falan gittin. Orada karşılaştık.
Ya hatırlamıyorum ama yani hiç beğenmemiştim ya.
Çok tuzlu bir kere ya
Tuzunu
Hiç
Ege'nin
geçtim. Çok taşlı
beğenmemiştim. Bir de
Akdeniz'in suyu.
falandı.
taşlıydı. Benim gittiğim
Evet,
Yani hiç.
yerde taşlıydı.
taş olayı zaten mahvediyor. Ama burası böyle kum. Çok güzel ya.
Evet. Ne kadar yürürsen yürü bayağı gidiyorsun.
Aynen.
Yani geçmiyor boyunu hiç.
Derin değil. Aynen, çocuklu tavsiye edebileceğimiz yer orası.
Boyunu bırak yani.
Başka yerlere gittiğinizde zorlanmıyor muyuz? Tabii ki zorlanıyoruz ama gezmekten de geri kalmıyoruz.
Ama
Evet. Bir soru bulamadık. Çok da uykumuz geldi. Çocuklar tekrar uyanmadan bitirelim istiyoruz. Beni de alın.
Gelin lan böyle. <laughs>
Ay, en çok bu videoları böyle
sen de onları öpeyim. Gidince yarın izlerim. Yarın hemen yükler misin?
seni de öpeyim.
Yükler misin?
Yüklerim kız.
Yarın bu saatlerde tabii.
Evet.
Tabii bu saatten daha önce yani.
Aynen.
Evde olacağım için.
Ayrılacağız ama şu an seneye belki bir daha çekeriz.
Evet inşallah.
İnşallah.
Bakalım seneye belki daha çekeriz.
Daha farklı videolar olur.
Aynen.
Daha yaşlanmış olurum.
Ben zaten en yaşlıyım içinizde. Yaşlanıyorum.
Yok kız, bir yaş büyüksün benden.
seksen sekiz mi seksen dokuz muydu?
seksen dokuz. <laughs>
Hadi artık veda edelim o zaman.
Evet.
Evet. Teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için.
İnşallah.
Ben Dilay, Nuray ve Nurşah çok teşekkür ederiz. Tekrar yeni videoda görüşmek üzere. Bir daha Nurşah'la ne zaman görüşürüz bilmiyorum ama Nuray'la da bilmiyorum.
İnşallah seneye.
Ağustos, Eylül bitiyor. Eylül'de okullar açılır. Bilmiyorum artık. Biz gerçi bir fırsatını buluruz artık, yakınız da.
Siz
Öyle kısmet bakalım. Nuray'la da buluşuruz herhalde. Bir dönem ayarlarız artık. Yani kesin denk geliriz. Öyle sağlık olsun, yine buluşuruz inşallah. Hiç üzmeyeceğiz kendimizi.
İnşallah.
İnşallah.
Yani görüntülü arama falan var zaten.
Aynen.
Allah'tan.
Aynen öyle. Böyle kısa oldu belki, bilmiyorum. Aslında uzun oldu bence ama soru şekli kısa oldu belki, bilmiyorum.
Çünkü hiç soru falan hazırlamadık yani tamamen.
Aynen, spontane.
Spontan evet.
Evet.
Öyle. Şimdiden teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
İyi geceler.
İyi geceler. Çocuklar, çocuk.
Yani böyle. Buraları kesersin canım.
Evet. Çok kaynatmayın lütfen.
Reklam arası.
Aynen.
Lütfen. Hadi Nurşah sor bakalım. Sen de sıra.
Ee, birbirimizden sakladığımız bir sır var mı?
Ya <laughs> ya bu niye böyle konuşuyor kız? Ama İngiltere'den gelen yaşayan şey mankenler gibi.
Nasıl diyeyim birbirimizden sakladığımız bir sır var?
Sakladığımız sırlar var mı?
Ya nasıl diyeceğim bilmiyorum.
Şaka mı yapıyorsun kız?
Yok.
Tövbe bismillah.